Vodafone kullanıcıları, hangi tarihte ne kadar süre boyunca konuşabildiğini öğrenme imkanına sahiptir. Geçmişte yaptığı aramalar hakkında bilgi edinmek isteyen kişiler, kendilerine sunulan bu olanaktan yararlanabiliyor. Böyle bir imkanı olduğunu yeni öğrenen kullanıcılar ise, Vodafone arama geçmişi nasıl görüntülenir gibi sorulara cevap arıyor. Siz de eğer bu kullanıcıların arasında yer alıyorsanız merak etmeyin, bu rehberde en hızlı şekilde arama geçmişinizi nasıl görüntüleyebileceğiniz göstereceğiz. Ayrıca bunun için deneyebileceğiniz alternatif yöntemleri de sizinle paylaşacağız. Vodafone arama geçmişi görüntüleme adımları. Vodafone yanımda uygulamasını açın. En aşağıda yer alan Tarife seçeneğine dokunun. Kalan kullanımlar seçeneğine basın. Üst kısımdan Kullanım detaylarım sekmesine gidin. Doğrulama kodu gönder butonuna dokunun. Telefonunuza gönderilen kodu girin. Tamam butonuna basın. Filtre seçiniz seçeneğine dokunun. Konuşma seçeneğine basın. Hangi numara ile ne zaman ve ne kadar süre boyunca konuştuğunuz gösterilecektir. Vodafone'da arama geçmişinizi öğrenebilmek için ilk olarak Vodafone yanımda uygulamasını açmalısınız. Bu uygulama eğer telefonunuzda yüklü değilse uygulama mağazalarından hızlıca indirebilirsiniz. Android işletim sistemine sahip bir akıllı telefonunuz varsa Google Play Store, iPhone kullanıyorsanız App Store üzerinden ücretsiz ve hızlı bir şekilde telefonunuza yükleyebilirsiniz. Uygulama yüklendikten sonra telefon numaranızı kullanarak hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra aşağıda birçok seçenek göreceksiniz. Bunların arasından tarifeyi bulup üzerine basın. Daha sonra üst kısımda iki sekme yer alacaktır. İkinciyi yani kullanım detaylarım sekmesine gidin. Bu bölümde doğrulama yapmanız gerekiyor. Doğrulama işlemi, geçerli telefon numarasına doğrulama kodu gönderilerek gerçekleştirilir. Doğrulama kodu gönder butonuna bastıktan sonra telefonunuza bir kod gelecektir. Bunu girdikten sonra tamam butonuna dokunun. Doğrulamanın hemen ardından filtre seçiniz seçeneğine basın. Karşınıza çıkacak olan seçeneklerin arasından konuşma seçeneğine dokunun. Yönlendirileceğiniz sayfada bütün arama geçmişini görüntüleyebileceksiniz. Hangi numara ile ne zaman ve ne kadar süre boyunca konuştuğunuzun bilgisine bu bölümden ulaşabilirsiniz. Vodafone yanımda olmadan arama geçmişi görüntüleme. Arama geçmişini görüntülemek için tek yöntem elbette Vodafone yanımda uygulamasının kullanımını içermiyor. Bunun yerine telefonunuzun arama geçmişini de kullanabilirsiniz.
Bu yöntemde hangi numara ile ne zaman ve ne kadar süre boyunca konuştuğunuzu öğrenmenize yardımcı olacaktır.